Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere 5. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. ünite konularından birisi olan kültürümüzde Ramazan ve oruç konusunu anlatmıştım. Bugün o konu hakkında sorular ve çözümlerini sunmaya çalışacağım. Birinci sorumuz, ülkemizde Peygamber Efendimizin Hırka-i Şeriflerini ziyaret etmek adet haline gelmiştir. Hırka-i Şerif, Peygamberimizin Veysel Karani'ye hediye ettiği ve günümüze kadar muhafaza edilmiş olan bir hırkadır. İstanbul Fatih'teki Hırka-i Şerif Camii'nde koruma altına alınan Hırka-i Şerif hangi tarihler arasında ziyarete açılır? Şıklarımızı okuyoruz arkadaşlar. A. Ramazan ayının ilk haftasından başlayarak Arefe gününe kadar. B. Kadir gecesine denk gelen günden bayram namazına kadar. C. Ramazan'ın son haftasından Arefe gününe kadar. D. Kadir gecesi günü sabahtan akşama kadar. Sevgili öğrenciler, ben bu konuyu bir önceki videomuzda anlatmıştım. Konumuzu dikkatlice dinlediyseniz Hırka-i Şerif'in Ramazan ayının ilk haftasından başlayarak Arefe gününe kadar açık olduğunu hatırlayacaksınız. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği olacak arkadaşlar. İkinci sorumuz, yukarıda tarifi yapılan bu kitaba ne ad verilir? Metnimizi okuyoruz. Kültürümüzde Ramazan ayında sahura kalkacak olanları davulcular uyandırır. Bu davulcular kapıların önünde durarak nükte dolu bir mani söyler, açılan kapıdan kendisine bir miktar harçlık verilir, aldığı paranın sevinciyle bir mani daha söyler ve sonraki eve doğru giderlerdi. Ramazan ayında davulcuların söyledikleri bu maniler daha sonra derlenerek bir kitapta toplanırdı. Hemen şıklarımızı okuyoruz. A. Davulcu manileri, B. Ramazan manileri, C. Ramazanname, D. Maniler. Sevgili öğrenciler, sorumuz mani ile alakalı ve her seçenekte de görüyorsunuz mani ismi geçiyor. Ama bu bir şaşırtmaca. Konumuzu anlatırken ben bir resim de paylaşmıştım. Maniler hakkında yayımlanmış bir kitap vardı. Üzerinde de hatırlarsanız Ramazanname yazıyordu. Öyleyse doğru cevabımız C şıkkı Ramazanname olacak arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, kültürümüzde oruç tutmakla yükümlü olmayan küçük çocukların oruca alışmaları için güzel bir geleneğimiz vardır. Özellikle uzun yaz günlerinde çocukların tam gün yerine sabahtan öğleye kadar ya da öğleden akşama kadar belli bir süreliğine tuttukları oruca ne ad verilir? A. Ramazan orucu, B. Alıştırma orucu, C. Çocuk orucu, D. Tekne orucu.
Sevgili öğrenciler, Ramazan orucu doğru bir cevap değil. Alıştırma orucu ve çocuk orucu da aslında ilk önce mantıklı gibi geliyor ama onlar da doğru değil. Bu sorunun doğru cevabı D seçeneğindeki tekne orucu olacak arkadaşlar. Dördüncü sorumuz, metinde tarifi yapılan bu hediyenin adı nedir? Metne bakıyoruz. Ramazan'la ilgili geleneklerimizden biri de misafirlerimize hediye vermektir. Şimdilerde unutulmaya yüz tutmuş olan bu geleneğe göre maddi durumu iyi olan aileler Ramazan ayında iftar yemekleri verirlerdi. Yemeğe zengin ve fakir gözetmeksizin herkes davet edilirdi. Yemekten sonra da davete katılan herkese bir kese içinde para ya da değerli eşyalar hediye edilirdi. Şıklarımızı okuyoruz. A. Ramazan hediyesi, B. Diş kirası, C. İftar hediyesi, D. Bayram hediyesi. Arkadaşlar sorumuzda davetlilere verilen hediyenin ismi soruluyor. 3 şıkta da hediyeli cevaplar var ama bunlar doğru değil. Doğru cevabımız B şıkkındaki diş kirası olacak. Konumuzu anlatırken bunun da resmini vermiştim. Seyreden arkadaşlarımız hatırlayacaklardır. Beşinci sorumuz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her yıl Ramazan ayında Cebrail aleyhisselam ile o güne kadar inen ayetleri karşılıklı olarak okurlardı. Bunun amacı Kur'an-ı Kerim'i indirildiği şekliyle korumak, ayet ve surelerin sıralanışının doğru bir şekilde olup olmadığını kontrol etmekti. Bu okuyuş daha sonraları bir kişinin Kur'an-ı Kerim'i okuyup diğerlerinin dinlemesi veya takip etmesi şeklini almıştır. Bu tür okuma şekline ne ad verilir? A. Cüz, B. Mukabele, C. İmsak, D. İftar. Sevgili öğrenciler, bildiğiniz gibi bir kişinin Kur'an-ı Kerim'i okuyup diğerlerinin dinlemesi veya takip etmesi şekline mukabele denir. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Diğer şıkları da açıklamaya çalışalım. Cüz neydi arkadaşlar? Sevgili öğrenciler, bildiğiniz gibi Kur'an-ı Kerim 30 cüzden oluşur. Her cüz 20 sayfadan ibarettir. Yani Kur'an-ı Kerim'in 20 sayfasından oluşan 30 bölümünden her birine cüz adı verilir. İmsak nedir arkadaşlar? Ramazan ayında yeme ve içmenin sona erip orucun başladığı vakte imsak diyoruz. İftar neydi? Oruç tutan bir kimsenin güneşin batıp akşam vaktinin girmesiyle beraber yiyip içmeye başlamasına da iftar diyoruz.
Altıncı sorumuz, Hicri takvime göre yılın ilk ayı olan nokta nokta ayının kültürümüzde ayrı bir önemi vardır. Özellikle Hicri yılbaşı olması bu ayın önemini daha da arttırmaktadır. Bu ayda tutulan oruç da kültürümüzün önemli bir parçasıdır. Hicri takvime göre yılın ilk ayı aşağıdakilerden hangisidir? A. Recep, B. Şaban, C. Ramazan, D. Muharrem. Sevgili öğrenciler, bir önceki videomuzda ben bu konuyu anlatmıştım. Hicri takvime göre yılın ilk ayı Muharrem ayıdır. Bir önceki videoda bunu bir şemada göstermiştim. İsterseniz bir daha gösterelim arkadaşlar. Hicri takvimde aylar şu şekilde sıralanıyor arkadaşlar. 1 Muharrem, 2 Safer, 3 Rebiül Evvel, 4 Rebiül Ahir, 5 Cemaziyel Evvel, 6 Cemaziyel Ahir, 7 Recep, 8 Şaban, 9 Ramazan, 10 Şevval, 11 Zilkade, 12 Zilhicce. Sorumuzda Recep, Şaban, Ramazan da vardı. Onlar da sırasıyla 7, 8 ve 9. aylar. Doğru cevabımız zaten 1. aydı. Muharrem ayı Hicri takvime göre 1. aydır arkadaşlar. 7. sorumuz, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sevgili torunu Hazreti Hüseyin radıyallahu anh hangi ayda şehit edilmiştir? A. Zilhicce, B. Recep, C. Muharrem, D. Ramazan. Sevgili öğrenciler, bildiğiniz gibi Peygamber Efendimizin sevgili torunu Hazreti Hüseyin radıyallahu anh Muharrem ayında şehit edilmiştir. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz C şıkkı olacak. 8. sorumuza geldik. Kültürümüzde ayrı bir ehemmiyete sahip olan Muharrem ayı ve bu ayda tutulan orucun geçmişi hangi peygambere kadar uzanır? A. Hazreti Adem, B. Hazreti Musa, C. Hazreti Davud, D. Hazreti Süleyman. Sevgili öğrenciler, oruç Hazreti Adem'den itibaren var olan bir ibadettir. Yine aynı şekilde Muharrem orucu da Hazreti Adem'den itibaren devam ede gelen bir ibadettir. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz A şıkkı olacak. Dokuzuncu sorumuz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muharrem ayı hakkında nasıl bir nitelemede bulunmuştur? A. Peygamberlerin ayı, B. Meleklerin ayı, C. İnsanların ayı, D. Cenab-ı Allah'ın ayı. Sevgili öğrenciler, doğru seçeneğimiz D şıkkı olacak, yani Cenab-ı Allah'ın ayı olacak. Hatırlarsanız konumuzu anlatırken ben bir hadis-i şerif okumuştum. Hemen onu tekrar ederim. Evet, hadisimiz şu şekilde arkadaşlar. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ramazan'dan sonra en faziletli oruç Allah'ın ayı olan Muharrem'de tutulan oruçtur. Farz namazdan sonra en faziletli namaz gece namazıdır. Gördüğünüz gibi burada Allah'ın ayı dendi arkadaşlar.
10. sorumuz Muharrem ayına nokta nokta da denir. Çünkü Müslümanlar bu ayın 10. gününde yemek yapıp komşularına ve akrabalarına dağıtırlar. Muharrem ayı bu isminden başka hangi isimle adlandırılmaktadır? A. Kurban ayı, B. Ramazan ayı, C. Aşure ayı, D. Recep ayı. Biliyorsunuz arkadaşlar, Muharrem ayına ayrıca Aşure ayı deniyor. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olacak. Hemen bunun açıklamasını yapalım. Sevgili öğrenciler, Muharrem ayına Aşure ayı denmesinin sebebi Muharrem ayının 10. günü aşure pişirilmesi sebebiyledir. Muharrem ayının 10. gününe de Aşure günü denir. 10. güne Aşure günü denmesinin sebebi ise Aşura ismi Arapçada 10 manasına gelen Aşara kelimesinden türemiştir. Ancak zaman içinde bu kelime toplumumuzda Aşure olarak değiştirilmiştir. 11. sorumuz, Türk kültürünün önemli bir parçası olan Alevi Bektaşi geleneğinde Muharrem ayının özel bir yeri vardır. Alevi Bektaşiler bu ayda Kerbela'da sağ kurtulan Hazreti Hüseyin'in oğlu Zeynel Abidin için Cenab-ı Allah'a şükür kurbanı keser, aşure çorbası adını verdikleri bir yemek yapıp dağıtırlar. Bu gelenek Muharrem ayının kaçıncı günüdür? A. 11. günü, B. 13. günü, C. 15. günü, D. 17. günü. Sevgili öğrenciler, bu gelenek Muharrem ayının 13. günüdür. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı olacak. 12. sorumuz, Ramazan ayında kandillerde, dini bayramlarda, camilerde iki minare arasına gerilen ipler üzerine kandillerle ya da elektrik ampulleriyle oluşturulan ve geceleri ışık verilen yazı ya da resme ne ad verilir? A. Mahya, B. Mukabele, C. Minare, D. Şerefe. Sevgili öğrenciler, bildiğiniz gibi bunun doğru cevabı A şıkkındaki mahya olacak. Ama diğer şıkları da bir hatırlamaya çalışalım. Mukabele neydi arkadaşlar? 3 aylarda ve özellikle de Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim'i bir kişinin okuyup diğerlerinin dinlemesi veya takip etmesi suretiyle hatim indirmeye mukabele deniyordu. Diğer şıkka bakalım. Minare, camilerde müezzinin ezan okuduğu bir veya birden çok şerifesi bulunan yüksek, ince kule biçimindeki yapıya minare diyoruz arkadaşlar.
Şerefe neydi arkadaşlar? Minarede gövdeyi çepeçevre saran, kenarları korkuluklu olan müezzinin ezan okuması için yapılmış yere de şerefe deniyordu. 13. sorumuz Ramazan ayında imsak, iftar ve namaz vakitlerini gösteren çizelgeye ne ad verilir? A. Sahur, B. Teravih, C. Fitre, D. İmsakiye. Biliyorsunuz arkadaşlar, Ramazan'da imsak, iftar ve namaz vakitlerini gösteren çizelgeye imsakiye deniyor. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz D şıkkı olacak. Diğerlerini de hatırlamaya çalışalım. Sahur neydi arkadaşlar? Ramazan ayında oruç tutanların imsak vaktinden önce yedikleri yemeğe bildiğiniz gibi sahur deniyor arkadaşlar. Teravih neydi? Ramazan ayında yatsı namazından sonra ve vitir namazından önce kılınan namaza teravih namazı deniyor. Fitre neydi arkadaşlar? Ramazan ayı içinde ihtiyaç sahiplerine verilen sadaka, bir diğer adı da hatırlarsanız fıtır sadakasıydı. Yine tekrar ediyoruz. Doğru seçeneğimiz D şıkkındaki imsakiye olacak arkadaşlar. Sevgili öğrenciler, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.